Dört sel felaketi yaşanmış ayrı ayrı. İkisi büyük, ikisi nispeten daha az hasar veren seller. E, pek çok köprümüz, yolumuz, tabii e, Bozkurt başta olmak üzere e, ilçelerimizin ilçe merkezleri çok ciddi zararlar görmüş. E, yaralar çok hızlı bir şekilde sarılmaya çalışılmış ve Bozkurt mesela şu an için çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki dışarıdan gelen birisi gittiğinde şu an ilçeye orada böyle bir sel afetinin yaşandığını anlayamaz o halde. Yani gerçekten Allah devletimize zeval vermesin. Hakikaten çok güzel bir e, iş çıkartılmış orada. Biz de diğer ilçelerimizin yollarını, köprülerini, e, selden hasar gören e, her şeyi bir an önce düzeltmek için İl Özel İdaresi olarak ve diğer D S İ, karayollarımız, ilgili kurumlarımızla çalışmaya devam ediyoruz. Bu çerçevede toplamda dört yaya ve elli araç köprüsü olmak üzere elli dört adet köprü yapılıp bitirilmiş durumda. Karayolları on beşinci Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan dokuz adet köprünün toplam maliyeti üç yüz altmış iki milyon lira. D S İ yirmi üçüncü Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan otuz üç köprünün toplam maliyeti bir milyar seksen dokuz milyon lira. İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği tarafından tamamlanan ve devam eden köprüler için bugüne kadar yapılan harcama da yüz elli üç milyon iki yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz yetmiş dört bin lira. Yani hepsinin toplamını vermem gerekirse o da bir milyar altı yüz dört milyon iki yüz yirmi dokuz bin lira bu dediğimiz köprülere, yaya geçitlerine, selde hasar gören para harcanmış durumda. Hala yapımı devam edenler de var e, tabii. Onlar da inşallah bütçelerimiz el verdiği ölçüde en hızlı şekilde bitirip vatandaşlarımızın hizmetine sunmaya çalışıyoruz. Bunların da sayısı otuz sekiz adet şu anda yapımı devam eden köprülerimizin. Bu selden sonra özellikle köprülerimiz yeniden projelendirilen, bu dediğiniz işte afetin getirdiği bir takım sıkıntıları bundan sonra yaşamamak için ne yapılması gerekir sorusu da sorularak yeniden projelendirilen şekilde yapılıyor. Köprülerimiz olsun, yollarımız olsun, diğer altyapılarımız olsun. İnşallah bundan sonra benzer bir şey yaşamayız ama yaşadığımızda bu önce yaşanan sıkıntıların olmayacağını umuyoruz.